Okey. Bugün sizlere plastik cerrahinin sadece kadınlar için olmadığını anlatacağım. Ve bunu ünlü ve başarılı futbolcuların penceresinden göreceğiz. İşte bugünkü konumuz plastik cerrahi yaptırmış futbolcular. Futbol nedir?
Selçuk geliyor, vuruyor ve gol!
Dünyada kitleleri peşinden en çok koşturan, benim de çok sevdiğim bir takım oyunu. Mesela dünyanın bu konuda star kabul edilen futbolcusu Cristiano Ronaldo. 32 yaşında. Cristiano Ronaldo'nun önemi dünyada kadınlar tarafından da çok beğenilen bir futbol figürü olması. Bir de Real Madrid benim de FIFA'da ve PES'te kullandığım takım, bilinsin istiyorum. <laughs> Ronaldo neler yaptırmış? Önceleri yüzünde akne izleri, sivilce izleri vardı. Bununla ilgili bir tedavi almış, başarılı olmuş. Alnında ve göz çevresinde kırışıklıkları vardı. Artık eskisi kadar güçlü değil. Çünkü botulinum toksin tip A uygulaması olmuş. Şimdi sırada aktif futbol oynamayan fakat geçmişinde gerçekten futbolun efsaneler arasına girmiş bir isim var. David Beckham. David Beckham'ı kadınlar çok beğeniyorlar. Burada tabii İngiliz olması, İngiliz aksanının da azımsanmayacak bir önemi olmadığının altını çizmek gerek. O da plastik cerrahinin nimetlerinden faydalandı ve özellikle yüzüne yaptırdığı botoksları çok başarılı buluyorum. Onu çok dingin ve daha genç ve daha dinlenmiş bir yüz imajına kavuşturdu. Sesinizi duyar gibiyim. Neden Türkiye'den hiç isim yok? Fenerbahçe'nin başarılı futbolcusu Alper Potuk'u örnek vereceğim. Bir burun estetiği operasyonu oldu. Fakat her ne olursa olsun başarılı bir operasyon. Hani estetik plastik cerrahinin futbolcular arasında da gerçekten kabul edilebilir ve iyi bir seçenek olduğunun iyi bir göstergesi. Kendisini tebrik ediyoruz.